Fikret,
Ne oldu Perihan Hanım? Bir şey mi oldu?
Ufuk, sen o gece Sapanca'dan dönerken göründüğün bir kamera kaydına ulaşmış. Berna'nın Sapanca'daki evden aranmasından yarım saat öncesine denk geliyor.
Allah'ım şükürler olsun. Yani oradan telefon açmadım ve orada olmadığım ortaya çıkacak değil mi?
Aynı zamanda masum olduğunda anlaşılacak. Görüntüleri şimdi gidip polise teslim edeceğim.
Tamam. Ben de sizle geleyim o zaman.
Hadi.
Duru, aç ağzını. Ya bir lokma alt üstü zehir değil, merak etme.
Ha yok Hakan, cidden iyi hissetmiyorum. Böyle hasta olacak gibiyim.
Psikolojiktir o. Çok zor şeyler yaşadın. Ya bunlar bir yerden çıkacak. Normal yani kendini kötü hissetmen. Ama kendini bırakmana, öylece durmana izin veremem.
Elimde değil ki. Ne zaman ayakta durmaya çalışsam bir şey oluyor ve daha da sert vuruyor. Kendimi bırakmak belki de en iyisidir.
Sen bu değilsin Duru. Seni tanıyorum. Sen bu halinden çok daha güçlüsün.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle.
Tatlım benim. Anneciğim çok özür dilerim ya. Kendime engel olamadım. Sinirlerim çok bozuk. Ne olur affet beni, olur mu? Hata ettim. Güzel kızım benim. Küstün mü sen bana?
Yok, küsmedim.
Hmm, yerim seni ben. Annesinin güzel kızı bu. Oh. Oh. Hadi ben bir kahve yapayım, içelim analı kızlı. Hadi.
Yapamayacağın sözleri vermemek gerekiyormuş değil mi Şahin? Şartlar değişince insanlar da değişebiliyormuş. Ama sağ ol. Sen bana bu hayatta kimseye inanmamayı öğrettin.
Şartları abin değiştirdi İpek. Ben daha annemin öldüğünü kabullenemezken bir cinayete kurban gittiğini öğrendim. Bu kaosla yaşamak kolay mı sanıyorsun?
Bir senin yaşadıkların zor değil mi? Benim bizim hayatımız çok kolay sanki. Ya ben hayatım boyunca ölmekten korktum. Hep yaşamak istedim. Tek dileğim vardı benim, kabul oldu. Ama şimdi de aldığım her nefes zehir oldu bana.
Abim benim yüzümden yaşamam için asla girmeyeceği işlere girdi. Belki de oralarda çürüyüp gidecek. Sen ne kadar kızsan da, öfkelensen de o benim abim. Ya bununla yaşamak kolay mı sanıyorsun? Bak en azından senin bir ailen var. Bir de bana bak. Abim gidince böyle kaldım yapayalnız.
Özür dilerim. Suçun yoktu. Ama ben çok öfkeliydim. Aslında hala öfkeliyim. Kırgınım, üzgünüm. Ama bunların seninle bir alakası olmadığını biliyorum. Beni affedebilecek misin?
Affetsem ne olacak? Artık bir önemi var mı senin için hissettiklerimin?
İpek. Bak yaşadıklarımız çok ağır. Ama bu hikayenin masumları biziz. Başkalarının yaptıklarının cezasını biz çekmeyelim.
Nasıl yani? Anlamadım ben.
Diyorum ki bizim kaderimizi başkalarının çizmesine izin vermeyelim. Biz kendi yolumuzu çizelim. Eğer bir gün ayrılacaksak kendi hatalarımız yüzünden ayrılalım. Ben bunun pişmanlığıyla bir ömür yaşamak istemiyorum. Eğer sen de istersen bizim için hala bir umut var. Yani nikahımıza hala yetişebiliriz.
Şahin. Şahin.
Bu evet demek sanırım.
Evet.
Sen şimdi bir iki yıkamadan sonra birazcık daha rengi oturur açılır bunun. İki üç haftaya da bir cila yaparız. Tam oturur. Bir de sana kesim yaparım ben. Hmm, beş yaş gençleşirsin vallahi. Ha ne oldu Merve?
Ben bir çıkıyorum, haberin olsun.
Nereye?
Çıkıyorum anne, bir saate falan gelirim.
Bu soğukta.
Ay bu soğukta. Çıkıyorum anne. Haberleşiriz. Devam et sen.
İyi tamam.
Her şeyi tek başına göğüslemek zorunda değilsin biliyorsun değil mi?
Anlamadım.
Sana yardım etmek için buradayım diyorum. Düşüyorum Hakan desen tutarım. Korkuyorum desen yanında dururum. Her şeyi yaparım senin için.
Sağ ol. O kadar iyisin ki. Yanımda olman bana iyi geliyor.
Ah Zehracığım vallahi bu renk sana çok güzel oldu. Sen bir on beş gün sonra gel, ben sana bir dip boyası yapayım.
Vallahi bu işi biliyorsun sen Ferda. Ellerine sağlık.
Canım benim, güle güle kullan. Kesene bereket.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Ferda Kendirci.
Evet benim.
Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor.
Kız Ferda, hayırdır polisler falan?
Ay yok Zehra, sen de aksiyon arama şimdi. Bir olay için ifade vereceğim tanık olarak. Tamam memur bey.
Aa Merveciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk Ayfer abla. Ee, annem kimliğini unutmuş da dedi Ayfer'in orada dolapta mı unuttum acaba bir bak sen dedi.
İnşallah Merveciğim burada unutmuştur. Yani burada kimsenin eşyasına hiçbir şey olmaz. Geç geç bak, dolaplar şu tarafta.
Tamam sağ ol. Bir şey. Anne ne yapacağım ben?